Selam ben Umut, keyifler nasıl YouTube, nasılsınız efendim? Bugün Ezhel Alabora parçasıyla birlikteyiz ve yanımda Enç var.
Merhabalar arkadaşlar. Bakalım Ezhel bugün neler pişirmiş. Dinleyip göreceğiz. Ben de daha dinlemedim parçayı.
Ve ekstra olarak yanında bir e, arkadaşımızla e, izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Ekin Ege bu aralar storylerde çok karşıma çıkıyordu. Tuar Entertainment'la da Uğur Öztürk e, ile birlikte bir iş yapmışlar. Daha Dur isimli parçasına bakacağız bir de. Ezhel'le başlayıp Ekin Ege ile devam ediyoruz. Haydi bakalım, let's go. Daha böyle relax, daha chill, daha böyle banger.
Sen ve ben aynı gemide boğuşmuştuk dalgalarıyla, alaboralarıyla yıllarca. Bu denizlerin çok hey, sırılsıklam her yanı, hayata tarzlarını
Tam böyle şey ya gerçekten. Arkadaki klapta bu çalıyor. Böyle arkadaşlarınla takılıyorsun bir yandan. Bir yandan küçük bir dansa çıkıyorum böyle falan. Tam o böyle o havayı şu an estiriyor yavaş yavaş böyle Ezhel.
yelkenler inmeyince savrulduk
Bir de o reggaeton'u böyle gerçekten o sesinin e, çıktığı seviyeleri çok güzel kullanıyor ya o reggaeton kafalarında. Onu çok seviyorum orada zaten.
rüzgarla. Nefret aşkla sevdik düşmanca. Neyse ne, her gün aynı bok aynı bok aynı döndü. Her gün dönüp dönüp beni öldürdü.
Sadece böyle rap verse'lar girecekmiş gibi yapıp böyle çok uzatmaları beni birazcık orada rahatsız etti. Bir rap verse dinleyeceğim mutluluğu geliyor, sonra bir bakıyorum yok gibi.
Nereler nerelere de karaları bulana dek süründürdü. Çözüm sandım kördüğümü, dönüp dönüp durduğumu sana. E, alabora alabora, dönüp dönüp durdum sana. Sana ne olur bırak beni bana. Alabora alabora.
Vallahi buraya kadar daha böyle chill, relax, fresh bir e, dediğim gibi banger bir parça. Ama bir yandan da e, tatlı tatlı nameleri konuşturmuş. Bir yandan da Laser klibi gerçekten hoşuma gitti. Alabora'nın böyle bir plak gibi çıkmış haliyle birlikte bir, e, bir suyun, sığ bir suyun içinde böyle çekmişler gibi bir video oluşturmuşlar. Gayet de hoş durmuş. Ençim, sen ne düşünüyorsun?
Abi güzel bir Ezhel şarkısı bu. Yani böyle hani Ezhel'in bu şarkıları var melodik böyle. Müzikal olarak sesinin çok üst seviyelere çıktığı parçalardan biri bu da.
Hmm.
Sesini çok güzel kullanıyor. Şu ana kadar güzel gidiyor. Ama böyle tam, tam rap değil bu ya. Böyle bir verse girse güzel, çok güzel olur parça.
Aynen. Bir, böyle şey gibi ya, tam böyle. Diğer parçalarda da yapıyor ya bunu böyle. Kullanıyor kullanıyor, en son yapıştırıyor bir tane. Tam öyle bir şey istiyor insan gerçekten. Devam edelim bakalım o zaman. Üf. Ama şu gerçekten Boogie ile Arts'ın beat üzerindeki yaptığı değişkenlikler çok hoş bak.
Alabora.
Üf. Ay. Of. Fenaymış lan beat. Aktı.
Fırtına lodos böyle geldi sonumuz.
Aynen.
Döndükçe olduk folloş. Son kez benimle konuş. Konuştukça batıyoruz en dibe gidiyoruz. Sen bir balina, bense YouTube tükürdüğün Yunus. İlişkimiz bir fanus, ikimiz orada hapis.
Hapis.
Hep aramızda yarışta kazanan kim belirsiz. Bu okyanus çok derin, içinde debelenirsin. Solungaçlarıma tüm oksijeni sen verirdin. Aşkımız oldu girdap, gerilmez aşka bir daha. Bir dakika bile nefessiz yaşamam imanımı. Yemindir incilime incindim sen incinince ikinciliğine bile hala gözümdesin inci gibi. Kaderimiz çarkı felek. Bizi terk ederek döndük kendi
Şu arkadaki voah sesi falan yani bir yandan Boogie Arts konuşturuyor. Bir yandan Ezhel gerçekten bir oraya girdi, artık durmuyor şu an.
başka bir daha. Bir dakika bile nefessiz yaşamam imanımı. Yemindir incilime incindim sen incinince ikinciliğine bile hala gözümdesin inci gibi.
Gibi.
Kaderimiz çarkı felek. Bizi terk ederek döndük kendimize geri. Kendimizi sevme gerek. Severdim inadına da muhtacım bir adıma. Ettiklerini sana geri dönünce iyi hatırla beni bir daha.
Öf, inceden bir piyano da girdi.
Alabora, alabora. Dönüp dönüp durdum sana. Ne olur bırak beni bana. Alabora, alabora. Ey.
Ya şu dokunuş çok iyi. Orada bir anda coşturuyorlar ya orada. Ençim sen ne diyorsun bakayım? Anlat karşı.
Abi verse, verse güzeldi. Hani sözler falan da dikkat ettim güzeldi.
Hı hı.
Hani beat'le çok alakalıydı. Beat de çok güzel apayrıca. Ars'la Boogie'ye eline, ellerine sağlık.
Aynen.
Güzel pişirmişler beat'i. O hani keman sesleri falan güzel akmış beat'in üstünde.
Aynen. Bir yerde ince bir piyano girdi hatta. Ben devam edecek sandım.
Evet evet.
Hemen sustu orada ama dediğim gibi de yani. Tam durdurdum, sustu.
Çok tatlı vermişler abi böyle araya çıtır olarak.
Evet. Evet. Hani tam bir çıtır parça ya gerçekten araya böyle. Hani o çıtır ihtiyacını bu parça karşılıyor gerçekten. Hani o çok hoşuma gitti. Bir yandan da dediğim gibi hani Ezhel böyle bir verse girmese ben Boogie ile Arts'tan dolayı bu şarkıdan tatmindim birazcık da. Ama Ezhel o ikinci verse'de öyle bir güzel yapıştırmış ki hani evet dedim, tamam bu şarkı şimdi oldu dedim böyle gerçekten. Yoksa daha böyle hani ortalama bir parça olarak kalacaktı bende. Şu verse çok etki yarattı ya, çok güzeldi.
Çok kıyak, sade bir şekilde de kapatmışlar. Bitirmişler ee, Ezhel Alabora parçasını. Vallahi benim yorumlarım gayet kıyak, gayet tatlı. Hatta puan da verecek olursak, hiç normalde şarkılarda böyle bir şey yapmıyoruz. Genelde albümlerde puanlama sistemini kullanıyoruz ama hani bir Ezhel parçası için böyle yedi nokta üç, yedi nokta dört gayet kıyaktır. sekiz üzerinden bak, yanlış anlamayın. yedi nokta üçüm vardır benim bu parçaya. Ezhel parçası dahilinde. Sen kaç puan veriyorsun lan Enç?
Abi ben yedi, yedi veririm ya buna tam çünkü açıp dinlemem bunu.
Hmm. Ben açıp ha, ben açıp dinlerim mesela.
Hiç o, o tarzda değilim.
Ben bunu ara ara arkaya bir veririm böyle, çalar arada böyle. Ama şey tam böyle masa başında bir işim var, tamam mı? Takılıyorum, bir arkada bir bunu açayım dinleyeyim olurum. Özellikle başka hani şarkı dinlemek istiyorum kafasındayken bu şarkıya geçiş yapmayabilirim.
Ya Ezhel'in benim daha çok dinleyeceğim işleri şey yap, Pasparto olsun, Tuğlu Park olsun.
Aa, Pasparto oğlum. Ya sen de öyle bir yerden giriyorsun ki oğlum. Pasparto hepimizin hani gerçekten içindeki o ateş ya. Hani kaç kere açıp çıldırmışımdır. Kaç kere böyle yeni birisine dinletirken heyecanla dinletmişimdir o parçayı ben ama.
Bir de o parça çok eskimiyor abi, sürekli dinleyesin geliyor. Hiç sıkılmıyorsun dinlerken.
Bir de kardeşim orada Ulaş'ın parmağı da var ya, o yüzden birazcık da.
Üç farklı bir switch var yani, sarıyor.
Biliyor muydun bunu sen?
Ama bunu bil- bunu bilmiyordum abi.
Ha bu aynen Pasparto'da gerçekten Ulaş'ın dokunuşları var. Bayağı bir fazlaca. Ee, öyle bir muhabbet de var. Ya orada gerçekten üçlü bir ortak brain e, şey olmuştu. E, patlaması olmuştu. Bugi, Arts, Ulaş. Yani aralarında eskiden bir muhabbetler de vardı. Neyse buralara çok girmeyeceğim ama böyle bizim e, Ençim yedi verdi. Ben yedi nokta üç verdim. Gayet kıyak bir e, Ezhel parçasıyla şu an kıyak bir şekilde ayrılıyoruz efendim. O zaman Ekin Ege'ye geçerken videoyu beğenip yorum atmayı, son videolarda çıldırdınız artık. dokuz yüz aboneye doğru gidiyoruz bir anda sekiz yüz isterken. Ee, dokuz yüz aboneye doğru yapıştırmayı unutmayın aboneliklerinizi. Donan kameram düzeldiği için onun hatırına da abone olun. O zaman hadi bakalım Ekin Ege ve Uğur Öztürk işbirliğiyle dur daha, daha dur. Bu arada e, geçmeden önce parçayı hatırlar mısınız bilmem, ben yayın yaptığım dönemlerde Ekin Ege'nin Ekin Yeter parçasına bakmıştık. Hatta şöyle bir bakacak olursak ben Enç'le çıldırmıştım ilk dinlediğimde parçayı. Çok beğenmiştik. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Şöyle
Bile hepinize dayar. Akvaryumda gibiyim, güzelimi göreyim. Nedeni ve farkı neden hissetmeden öleyim.
şöyle
Sebebini sor, neden tsunami geliyor. Kutsanmış gün.
böyle bir parça yapmıştı. Bana tam böyle Fred'in Knuckle Freestyles kafaları gelmişti. Böyle flow coşturduğum bir parça kafasında gelmişti. Şimdi de bakalım Daha Dur parçasında neler yapmışlar. Merakla bakıyoruz. Let's go.
Sinirliyim beynime yaptı pas pas beni. Vurdum ona kalibre geri.
Bu arada bu bayağı şu an yeni bir şey. Şu anki hazır piyasayı takip edip de neleri coşturabilirim girişi bu.
Sinirliyim beynime yaptı pas pas beni. Vurdum ona kalibre geri gelmez gibi. İçtim ayrı şişeden kafam görmez dibi. Hissederek döverim ben oldum ani gibi. Karambolden dönüp verdim poz ye. Vurularak öldüremem çelik yelek mod ye. Double çift yedim gece oh yeah.
Ha, oynamalar falan güzelmiş lan, dur şuralar.
Yeah. Vurularak öldüremem çelik yelek mod yeah. Double çift yedim gece oh yeah. Kaloriyi aldım çünkü benim kafa bahçe. Seni besledim sonra git dedim. Hissediyorum içinizi bizim piçleri. Film şeridini çevir geri gelmesin.
Aynen. Burada beat bir anda rework yerken de çok güzel sallamışlar. Güzel güzel lan, beklemediğim kadar iyi gidiyor şu an.
Dedim hissediyorum içinizi bizim piçleri.
Seri.
Film şeridini çevir geri gelmesin. Kayboluyorum geceleri Ekin neredesin?
Neredesin?
Daha dur yolu yarıladım cep full I'm good.
<laughs>
Kuruntular sana kalsın bana lazım loot. Kramponum hypervanım geliyordu şu. Daha dur, daha dur.
Bir de klibin tam böyle mahalle havaları, gerçekten çıktığın yer kafası bir şey olması da biraz hoşuma gitti bu arada. O dokunuş da güzel klipler.
Yolu yarıladım cep full I'm good. Kırıntılar sana kalsın bana lazım loot. Kramponum hypervanım geliyordu şu. Daha dur. Dedi kimsin seni hemen bildim. Gözlerini istiyorum bakışları hisli. Vroom vroom otobana çıkıyorum kinli. Alıyorum risk çünkü virajımız keskin. Frekans çok bol kalabalık ortam belalara düşüyorum. Ara kara para dolu odan seni sevsinler. Sana olamam ben bir lava odunlarla yalnız sabah gece yine düştüm lava.
Aa, güzel flow bakmış lan burada.
Bakışları hisli vroom vroom otobana çıkıyorum kinli. Alıyorum risk çünkü virajımız keskin. Frekans çok bol kalabalık ortam belalara düşüyorum. Ara kara para dolu odan seni sevsinler. Sana olamam ben bir lava odunlarla yalnız sabah gece yine düştüm lava.
Lava.
Daha dur yolu yarıladım cep full I'm good.
Aynen.
Kırıntılar sana kalsın bana lazım loot. Kramponum hypervenom geliyordu şu. Daha dur, daha dur. Yolu
Tam böyle gerçekten bir minik şöyle bir vibe'ı da var. Arabada gezerken piyasa yapmalık bir vibe'ı da var bu parçanın. Onu ben bir sezdim. Arkada arabaya giderken gerçekten kanka bugün şunu açalım lan, şunu bir dinleyelim falan yapacağım bir parça. Ençim sen ne diyorsun buraya kadar?
Abi şarkı beklediğimden çok daha iyi şu ana kadar. Hani sözlerin bütünlüğü falan şarkıya çok güzel gidiyor. Klip de aynı şekilde sözlere çok uyumlu, altyapıyla çok uyumlu.
Hı hı.
Hani mesela şey diyor abi, kramponum Hyper Venom diyor. Cidden top oynuyor klipte falan. Sar, yani güzel sardı yani şu an şarkı beni.
Evet evet, onu gerçekten şey yani hem e, klip hem şarkı, sözler ve böyle gerçekten o beat'i de böyle tek bir konsepte toplamışlar. Mahalle konsepti, geldiğin yer konsepti gibi hissettiriyor birazcık da.
Aynen. Çocukları falan almışlar abi yanına.
Aynen aynen o kafalar. Benim gayet hoşuma gitti lan. Hadi bakalım.
yarıladım cep full I'm good. Kırıntılar sana kalsın bana lazım loot. Kramponum hypervenom
Bir de akılda kalıcı bir nakarat, işin iyisi.
geliyordu şu.
Daha dur.
Daha dur. Klip akmış, klip akmış, klip güzel. Gayet başarılı. Haha. Helal olsun lan size. Director Amir Şat, e, Drop the Uğur Öztürk, Produced by, eline sağlık abi. Gene kıyaksın. Mixmaster'da Ufuk Karaballı var. Onun da ellerine sağlık. Genel olarak bütün ekibin hepsinin ellerine sağlık. Ekin Ege'nin de ağzına sağlık diyelim. Ama en özel teşekkürleri de Kuştepe sakinleri de edelim. <laughs> Ben klibi çok beğendim. Çoluk çocuğu çok böyle gerçekten güzel toplayıp da şey yapmışlar. Çok hoşuma gitti benim o ortam ya. <laughs> Gayet kıyak, gayet başarılı. Ençim, nedir senin yorumun kardeşim? Şarkıyı bitirdik.
Ben bu şarkıyı Ezhel'in şarkısından daha çok beğendim abi. Ben bunu mesela açıp dinlerim belki.
Oha diyorsun.
Evet abi.
Kardeşim.
Ben bunu mesela açıp dinlerim belki ama Ezhel'in şarkısını ikinci defa açacağımı düşünmüyorum.
Yo ben yani
Hani e, çok eğlenceli olmuş ya bu şarkı.
ben kıyaslamıyorum ama yani ben kıyaslayabileceğim çar- parçalar gibi değil ama sen direkt hani dinleyip dinlemeyeceğin bir şeyler gördüğün gibi.
Aynen.
Hani ben mesela Alabora'yı da dinlerim, Ekin Ege'yi de dinlerim.
O şekilde kıyaslarsam
Ama hangisi şu anda daha üstte dersen mesela ben bir tık daha Ezhel'e ağır basarım. Baba ne yaptın ya sen? Sen bir torpil geçtin baba ya.
ya Ezhel'in type'ı bana uymadığı için daha çok.
Ama senin type'lar değil. Evet, onu biliyorum, onu biliyorum, onu biliyorum.
Aynen.
Ay. Benim abi Ekin Ege'ye puanım kaç veririm? Ben bu şarkıyı bir yedi nokta iki veririm. yedi, hat yedi nokta iki temiz. yedi nokta iki temiz böyle. Çok arada yedi nokta ikiyi sen de yapıştırdın.
Ben de yedi nokta iki vereyim.
Ezhel'e yedi nokta sıfır veren Enç'i linçlemeniz yok mu gerçekten? Oo, bir torpil geçti Enç ya.
Yok. Vermeyin, linçlemeyin beni.
<laughs> Yok oğlum, linçlesek desek de linçlenmiyoruz sonra ya. İstesek de linçlenemiyoruz be kardeşim. Oy, ama he ya.
Benim hakkımda hiçbir şey yazmıyor ha. Ben açıyorum yorumları, bakıyorum hiç yo- yorum yok.
Oğlum o kadar muhabbet ediyoruz. Şu adama da bir övün. Ne güzel yorum yaptın Enç kardeşim değil. Bir tanesi çıkmış lavuğun ama şeyi gördüm. Ee, yalnız Jack konusunda da kapışırız arkadaşla falan yapmış böyle. Sen yorum atmışsın sonra gördüm onu.
<chuckles> Ben ne yazacağımı düşündüm de bir şey bulamadım.
<laughs> Ay. Ay.
Ulan Jack adamdır yazdım.
Ay, eğlendim eğlendim güzeldi. Yani Ekin Ege Uğur Öztürk'ün Daha Dur isimli parçası da yani böyleydi. Güzeldi. Hepsinin ellerine ağızlarına sağlık. Gayet kıyak. Bu arada Tour Entertainment'ın da gerçekten bu arada yani hayvan gibi şarkı çıkarması. Ben bu kadar takip etmemiştim ama bayağı çalışmışlar hocam. Bayağı hayvan gibi yaldır yaldır birçok insanla vasile yapmışlar. Hmm. Vay, benim takip ettiğim birkaç insandan da var lan. Güzel güzel. Yiğit var.
G'yi tanımıyorum, bunu tanımıyorum. Evren var. Hmm. Evet evet takip ettim. Zaten Mali Green'den Aa, ya bir kere Mali Green diye bir gerçek var burada.
Money Green var.
Böyle başladılar zaten işe. Ama nedense benim burada hani tutmadı bir şekilde. Ben bunu anlamadım. Çok da güzel parçalar. Çok da dinledim ben bu parçaları. Yayında birlikte baktık zaten şu E P'ye. Hatırlıyorum. Yani gayet kıyaktı. Bakalım Ekin Ege'nin de yolu açık olsun o zaman buradan. Ee, o zaman benim aklıma başka bir şey gelmiyor diyecek. Kendinize dikkat edin. Ençim son sözlerini söyle, ben kapanış yapayım bakayım.
İyi bakın kendinize. Görüşürüz.
O zaman kendinize dikkat edin ya da etmeyin. Bu da kimsenin umurunda değil, bunu da unutmayın.